Kurban Bayram'ın sayılı günler kala 9 günlük bayram tatilini memleketlerinde geçirmek isteyen vatandaşların seyahatleri devam ediyor. İçişleri Bakanlığı'nca 9 günlük Kurban Bayramı tatili öncesi 81 il valiliğine, karayollarında alınacak trafik tedbirleri ile ilgili genelge doğrultusunda karayollarında trafik denetimleri bugün itibariyle başladı.
Bayram rica ediyoruz sizden. Daha dikkatli, emniyet kemerlerimiz takılı vaziyette, uykusuz ve yorgun
Yaklaşmışsınız. Bundan sonraki yolculuklarda her 2 saatte bir mola vermeye dikkat edelim. Malum bir de bayram yoğunluğu, trafik kurallarına riayet edelim, hız sınırlarımıza uyalım. Her 2 saatte bir de molalarımızı verelim.
Yolculuk nereden nereye gidiyorsunuz?
İstanbul'dan Sivas.
İstanbul'dan Sivas'a. Sık sık mola vermenizi tavsiye ediyoruz. Uykusuz, yorgun araç kullanmayın. Gideceğiniz yere daha sağ ve salim ulaşmanızı temenni ediyoruz. Daha dikkatli gitmenizi tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Uykusuz, yorgun şekilde araç kullanmayın.
Aynen öyle. 3 kişi arabayı sırayla 6'şer saat kullanıp gidiyoruz.
Tamam. Hayırlı yolculuklar. Sizi fazla bekle.
Teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz bayram tatilimiz başlamak üzere. Bayram tatilinde trafik yoğunluğumuz oldukça artıyor. Bunun için sizin gibi sürücülerimizin bayram trafiğinde etkilenmemeleri için, daha yorgun, uykusuz araç kullanmamaları için Yozgat İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil Şube Müdürlüğü olarak rutin denetimler yapıyoruz. Sizden istirhamımız bayram trafiği boyunca ve daha sonrasında trafik kurallarına uymanız ve yorgun, uykusuz araç kullanmamanız. Sık sık mola vermenizi tavsiye ediyoruz uzun yollarda.
Teşekkür ederim. Şu an istiyorsun. Almamışsın.
Yavaş yavaş.
Yolculuklar, yolculuk nereden nereye?
Teşekkür ederim, sağ olun. İstanbul'dan Sivas'a.
Bir uygulama var. Sık sık mola verilmeniz konusunda uyarılarda bulunuyor. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii, tabii doğru bir uygulama. Yani yorgunluğunuzu yavaş yavaş, yani sonuçta candan önemli değil zaman. Onun için yani sık sık mola vererek, yolumuz da uzun zaten. Seyahat ede ede yavaş yavaş geze geze geliyoruz yani. Yani çok güzel bir uygulama, gerekli bir uygulama yani.
Polis ekiplerinin uygulaması
Olması gereken öyle zaten yani.
Her şey bizim için
sık sık mola vererek
Ya aynen, herkes yani sonuçta bizim için, yani güvenlik için yapılıyor uygulamalar yani.
olması gereken.
Doğru bir karar. Teşekkür ediyorum herkese ilgisinden dolayı.
İstanbul'dan çıktık. Yozgat'a geliyorum. Polis ekiplerinin durdurup bizi bu şekilde uyarması bizim için çok çok iyi. Uykusuz, yorgun araç kullanmamamızı
sık sık
vurguladılar. Teşekkür ediyoruz.
sık sık mola vermemiz isteniyor.
Mola vermemizi istediler. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin size efendim.
Stresini alıyor.